GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta lan Han Kanal lan ne alakasız bir durum böyle. Abi bir dakika, ben Oğuzhan'la girmedim ki. Lan Oğuzhan nereden çıktın ya? <laughs> Nereden çıktın abi? <laughs> Böyle denkliğin <laughs> gözünü seveyim. Arkadaşlar şu an haberi yok. Aynı server'a denk geldik Oğuzhan'la. <laughs> Abi yazdım. <laughs> Efendim abi. Abi Skype geldi. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, oyun çekecektim ben ya. Han kanalı Skype'a alayım bir. Hiç haberleşmedik. Haberleşmeden bile arkadaşlar aynı serverda buluşabiliyoruz. Güzelmiş gerçekten. Ee, bakayım. Evet.
Da.
Oğuzhan.
Abi.
Abi denk mi geldik?
Oğlum ne arıyorsun? Abi bu kadar da.
Abi denk mi geldik?
Abi şey
Aynen öyle oldu.
Abi bir dakika, Ankara mı burada?
Anka ile oyun çekiyordum. Aynen.
Görmedin mi?
<laughs>
Abi bir dakika, ben de oyun çekiyordum.
Abi, dur gel sana çekelim o zaman.
Ee,
Yardımcı olurum sana.
gel hadi üçleme yapalım aynen gel.
Tamam gelin hadi. Neredesin? Anka nerede?
Bir, birinci olacaktım, engelliyordu az kalsın ya. İ- İnadına gel.
Abi o zaman hangi hangi server'a girelim Oğuz?
Abi sen bilirsin hangisini seviyorsan.
Bak şurada bir tane var. on ikiye bir diyor. Hiç duruyor öyle.
A- gel ona girelim abi. Lab yirmi dört. Hazır mısınız?
Girdim ben.
Ben de girdim. üç kişi oldu.
Tamam ben de buldum abi şu an.
Le-
Tamam.
<clears throat> Sen şu an kayıtta mısın?
Arkadaşlar evet, e, oyunun başında denk geldik ve hala da kayıttayım. E, arkadaşlar şansı gördünüz. Hiç beklemiyordum yani Oğuzhan. Bir baktım Han Kanal geziyor orada.
Abi ben de <laughs> ya benim çekimim bitti. <laughs> Çekim bitti.
<laughs>
Daha sonra işte denk geldik. Biz de muhabbet ederken yakaladı.
Anladım. E,
Ha öyle oldu.
Oyun içinde yüz.
çekiminiz bittikten sonra denk geldim. İyi olmuş aslında.
Aynen dedik Gitarist T V'nin kaydına zorla girelim. <laughs>
<laughs> İyi yapmışsın.
E, aslında onu şu anda sandalyeye bağladık. Sadece elleri ve ağzı serbest. Oynayacaksın bizimle dedim.
Allah.
Gitarist T V.
Efendim Oğuzhan.
Hah başlıyor.
Aa, arkadaşlar.
Doktor Zuk, Doktor Zuk, Doktor Zuk, Doktor Zuk.
Adı, adı Zuk mu lan?
Zak zak da Zuk diyorum ben.
Onu nereden biliyorsun?
<laughs> Geliyor. O şey, başbakan be, başbakan.
Aşağıda yazıyor.
Abi geliyor ya, abartın.
Oo, başbakanımız.
Gördüm evet.
Başbakanımız.
Başbakan ge- geliyor, köylü başbakan, halkın bakanı be.
Ben gidiyorum ya. Bıktım
<laughs>
Bakalım ilk oyun kar savaşı şey yapacağız.
sizden ya.
Ne olduğunu bilmiyorum.
O zaman kar savaşı nasıldı? Kartopu attınız mı?
Galiba o değil abi, o farklı.
Aa, pik, pik yarışı değil mi? Domuz yarışı.
Evet, sonuncusu ben de bilmiyorum.
Sonuncusunu ben bilmiyorum.
Şimdi öğreniriz.
Arkadaşlar e, ilk defa gördüm sonuncusunu. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Split diye bir şey galiba.
Aa.
Doktor Zuk.
Bu, bu domuz yarışı ne ya?
Işınla bizi. Domuz yarışında şey yapıyorsun. E, klavyedeki tuşlara basıyorsun. Alttaki kemer var ya.
Hı hı.
Abi burada ne yapıyorsun?
Orada şey yapacaksın işte. Yeşilleri seçeceksin sadece.
Ne yapıyoruz?
Domuzun ilerliyor.
Aa burada, burada ne yapacağımızı bilen var mı acılar?
Ne yapacağız burada?
Ben bilmiyorum.
Bu arada üçümüz aynı takımdayız.
Abi yukarıdan Ha, en fazla boyayacaksınız yerleri. Her yeri boyayın. Kendi renginizle.
Ciddi misin?
Evet, her yeri boyayın. En fazla boyayı şey yapan kazanıyor.
Desene abi.
Abi yukarılara atmaya çalışın. Ee, çünkü genellikle yukarı atan çok olmuyor.
Ha duvarları da mı boyamak önemli?
Tabii ki aşağı... Tabii tabii her yeri boyayacaksın. Beyaz gördüğün bütün yünler boyanıyor.
Anladım. Bir de karşı rengi de...
Hayır, boyalıları da şey yapabiliyorsun, geri boyayabiliyorsun.
Evet, boyalıları da değiştirebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Ya değiştiriyor. Tabii tabii. Boyanmayan yerleri özellikle boyarsanız daha iyi olur. Çünkü oralar unutulmuş olduğu için.
Abi baştan bilseydim baştan yapardım yemin ederim.
Ben anlamadım ki Crazy Paint yazıyor tamam da.
Aynen ama iyi.
Çılgın boya.
Öğrenmiş olduk, güzel.
Hemen hatırladım bak ama.
Biri benim boyalarımı boyuyor ama kim bu bir, bir çözsem.
Senin rengin ne?
Açık ma- mavi gibi bir şey. Yeşil karışımı bir şey.
Ben muhtemelen ben boyuyorum senin rengini.
Vallahi. Boyamasana oğlum. Kolay mı boyadık biz buraları?
<laughs> Boyacıyız.
Sen, senin rengin ne Han?
Benimki yeşil. Bilerek yeşil diyeyim de abi gidip şimdi yeşilleri bozmaya çalışırım. <laughs> Sarıyım ben sana.
<laughs> Oğuzhan iki şey ya. Sarı sarı.
Sarı bu kimin yarı? <laughs>
Şşş, gitarist adam ol. Benim rengime sataşma.
Efendim canım.
Benim rengime sataşma.
Abi çok güzel bir şey buldum.
Aha girdim. Aha girdim. Lan dokunmayın. Lan birinci olacağım.
Hayır.
Ana! Lan ne, lan ne oldu ya?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
O zaman son
Kimsesiz kaldın.
Abi sonuncu oldum lan.
o zaman son anda nasıl sonuncu oldun?
Bilmiyorum. Anka burada yeşilleri <laughs> seçeceksin. Unutma. Bak bak hemen önüne.
Evet, klavyeden tuşlara basmak çok önemli.
Tamam.
Oğuz çekil lan önümden, haritayı göremiyorum. <laughs> Kafanı sokma şuraya.
Pardon.
<laughs> Sokma kafanı.
Pardon reis, ne kızıyorsun ya?
Allah. Allah. Ben bunu çok iyi oynuyorum.
Aa.
Ben oynayamıyorum lan.
Baş, başa mı döndün Anka?
Galiba.
Kırmızılara basma Anka.
Tamam, bu kırmızıları basmayacağımı biliyorum da. Üstüne geldi, ben ne yapayım?
Haklısın.
Arkadaşlar ne kadar şanslı olduğumu bir görseniz dört defa aynısı çıktı.
Ya o çok ölüyor ya. O bize de oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor oluyor, bana iki kere üst üste, iki kere üst üste, iki kere üst üste geldi.
Abi çok heyecan yaptım.
Hadi. La. Hadi. GitarisTv yeneceğim seni T V.
Beni kimse yenemez. Çekil önümden.
Çekelim. <laughs>
Hayır. Abi çok heyecan yapıyorum.
Ana. Ana.
Aa.
Ne oldu?
Ya.
Birinci mi oldum?
Ya.
Evet maalesef.
Birinci oldum arkadaşlar.
Abi GitarisTv ne kadar güzel oynuyor.
Allah kahretsin.
Abi GitarisTv ne güzel oynuyor.
Çok heyecan yaptım.
Ne kadar güzel oynuyor ya.
Çok heyecan yaptım. Burada ne yapıyoruz Oğuz?
Abi bak T N T'lere dikkat edin. <laughs> Abi gördüğüm şeyi söylüyorum.
What's, what's your...
<laughs> Patlamalar olacakmış.
Ne yapıyoruz burada?
Kaçın diyor. Ne bileyim.
Abi çok güzel açıkladın.
Kaçın.
Kafamıza T N T mi yağacak?
Abi.
Abi bana yumurta atanlar var.
Aa, yumurta atıyoruz.
Lan yumurtayla altın kırılıyor.
Nasıl?
Aa aşağı düşen ölüyor.
Bayağı
Aşağı düşen ölüyor abi.
Ciddi misin?
Aa.
Aa, runner gibi. Ama yumurtayla kırıyorsun.
Peki bu altınlar ne?
Aa.
Bir de altınlar var hacı. Altınları da almaya mı çalışıyorsun?
Abi alt, altın almıyorsun hacı.
Ne bileyim.
Şey yapacaksın. Ee, en fazla rakibi düşürüp yaşamaya çalışacaksın. Bildiğin şey gibi.
Kaç gitarist kaç.
Arkadaşının kuyusunu kaz.
O zaman kuyularını kazalım.
Runner arkadaşının kuyusunu kaz. Böyle karma karışık bir şey yapmışlar. Öldün mü Han?
Öldüm ben. Hadi gitarist hadi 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 zorla zorla zorla.
İlk üç, ilk üçtesin abi hadi.
Abi zorla abi seni düşürecek. Gitarist abi. Abi severek izliyoruz.
Deniyorum. Deniyorum.
Arkandan geliyor, arkandan saldırıyor bak, arkandan yumurtalıyor seni.
Hayır. Abi altında da yer var. Altında da yer var. Haberin olsun.
Tamam iki kişi kaldınız hadi.
İki kişi mi kaldık?
Kaan abi, Kaan abi istiyorsan aşağı in. Aşağıdan patlat.
Burası iyi ya gayet. Bence gayet güzel.
Yetiştirirsen aşağıdasın ya. Dikkat et.
Kaan abi hadi güveniyoruz abi. Severek izliyoruz.
Hadi abi hadi.
<laughs> Oğuzhan şunu söylemesen de.
Hadi abi severek izliyoruz.
Bro emin ol ben de seni severek izliyorum.
Gitarist abi sen misin?
Düştü lan aşağı.
Ben izlediğine inan. Evet.
Allah.
Abi düş. Devam devam. Hadi.
Abi. <laughs> Ya gittim ya. Kaçıncı oldum?
İnanmıyorum.
Ama birinci oldun.
Birinci mi oldum?
Oo, aynen.
Evet.
Birinci mi oldum? Ne oldu peki?
Aynen.
Evet maalesef.
Niye herkes oyunda peki? Aa, biri birinci koydu.
Yo biz o gitarist T V.
Şarkı çaldırıyorlar bana. Bana şarkı
Bravo.
Oo.
çalıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Gitarist T V imza.
Ya ne, ne
İmza ver. Aradan ver aradan.
ne mükemmel bir adam ya.
Oğlum ara.
Arkadaşlar önümde eğilin bakayım. Han Kanal önümde eğil.
Aman tanrım yürüyen ego.
Nerede bu?
<laughs> Han Kanal önümde eğil bakayım.
Gitarist T V. Ger- gerçek misin?
Eğil.
Dur bakayım gerçek misin?
Eğil önümde. <laughs> Gerçeğim gerçek.
<laughs> Yumruk diyeyim biraz gerçek misin?
Gel gel. Gel gel.
<laughs> Allah'ım. Oğlum eğilseniz önümde. Hepinizin eğilmesini istiyorum.
Niye yiyeceğiz ya?
<laughs>
Allah Allah.
Abi biri yazmış ki I am Turkish.
Allah'ım ya. I am Turkish mi?
Türkçe demek değil mi?
Abi evet öyle. Ee, o zaman Oğuzhan'cığım bir el daha atalım mı abi?
Ben Türkçe. <laughs> Atalım abi.
Hadi atalım. Ee, kaça giriyoruz?
İçe girelim bakalım.
Şurada bak sıfır olan var bir tane.
Ben göremedim.
Bak on altıyı görüyor musunuz?
İki oldu.
on altı.
Gördüm gel gel.
on altı. Girdim on altıya.
Ben gör.
Woohoo!
Uhu!
Ben görmüyorum. Ama ben görmüyorum.
Anka saat sol tarafta Anka. on altı.
Tamam ama on altı diye bir şey yok yani. Hiç on altı.
Lap, lap on altı.
Laboratuvar on altı.
Lap on altı yazıyor.
Ha?
Lap.
Ha. Ha.
Ha ha.
Ha bak geldi bak.
Ha.
Aydınlandı orada bu.
Bak gelince hemen nasıl koşuyor Oğuzhan.
Hop bir de hop bir de ne yapacağım? Yerimde duramıyorum. Çok enerjiyim bugün. Dararara, darararara.
Oğuzhan nasılsın?
Troll.
İyi misin Oğuz?
Bro çok iyi. Bro. Bro taşısana beni. Bunda yok mu taşıma?
Bakayım. Yok abi taşıyamıyorsun.
Yok.
Aha.
Ha taşıyor beni.
Aha doktor Doktor Zuk geliyor.
<laughs> Doktor Zuk geliyor. Alkışlayın Doktor Zuk'u.
Doktor Zuk. Ne yapıyorsun Zuk? Nerede lan? Görmüyorum ki ben.
Bak iyi günler diyor.
Oo.
Size diyor bak test yapacağım diyor. Bu testi geçenin ellerinden öpeceğim.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Ne?
Vallahi çevirebildiğimce.
Ah,
Gözlerinizden öpüyorum diyor.
Hadi bakalım.
aferin ona.
Abi bir kelime gör.
Oo.
Evet P V P.
Abi en sevmediğim.
Bu, bu ne?
Bu ne lan, bunu bilmiyorum.
Ve son olarak da cam yarışı.
Ya hiç sevmediğim şeyler geldi.
Yarış.
Sağ ol doktorcuğum. Zık.
Huu, en sevdiğim.
Doktorcum, en sevmediğim şeyleri seçtiğin için sağ ol, eyvallah. Gönder şarkıyı.
Ne olduğunu bilmediğim şeyler.
Zuk ışınla bizi.
Gönder şarkıyı gelsin.
Zuk ışınla. Aha geliyor. Zuk, Zuk, Zuki, Zuki.
Abi en sevmediğim.
Bro P V P hazır mısın?
Benim P V P'm iyi değil ki abi ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alışırsın.
Şu an karşımda Ege var. İlk önce Ege'yi döveceğim. Abi çapraz girmeyi hiç bilmiyorsunuz. Gözünüzü seveyim ya.
Ha ha ha. Han kanal. Dararara, dara.
Anka dayak yersin yemin ediyorum. <laughs>
Dedim zaten yiyeceğim.
Oğlum niye kimse ölmüyor lan? Beni kim
Bilmiyorum.
Nasıl ölmüyor ya?
öldürüyor ya? Oğlum beni kim öldürüyor? Oğlum yağmuru kim döküyor?
Aa, düştüm.
Evet ilk killimi aldım.
Şimdi ben birilerine vuruyor muyum Oğuzhan?
İkiyi aldım.
İşe yani bana puan yazıyor mu vurdun diye işte şu kadar.
Oğlum ne? Anka ne yapıyorsun arkadan bana dalıyorsun?
Ya çekil de vuruyorum, senin yüzünden öldüm.
Yoksa illa... Aa bir kill aldım lan.
Sen mi öldürdün yoksa?
Bir kill aldım arkadaşlar. Ok atıyor adam bana.
Aman Allah'ım.
Aferin.
Aha bir kill daha aldım arkadaşlar. Çok iyi. Aha bir kill daha aldım.
Aa.
Var mı başka? Şu an yürüyorum dörde beşe.
Aferin aferin. Ya beni niye sürekli öldürüyorlar?
Anka çünkü sen <laughs> ölmeye mahkumsun Anka.
<laughs>
Anka'yı dövüyorum Oğuzhan şu an.
Ama ha.
Anka'nın haberi yok dövüldüğünden.
Evet fark ettim. Hayır fark ettim. Bak gelme gitarist ağzını.
Anka bir dakika ben senden kill alacağım. Heh, eyvallah.
Seni döverim ya. Gerçek hayatta döverim. Oyunda başarısız olmam gerçek hayatta hiçbir şey yapamayacağım anlamına gelmiyor.
Doğru söylüyor.
Aa.
Anka haklı. Anka hepimizi döver.
Al git.
Aa, öldürdüler beni.
Ankara'ydı seni öldürdü. Ben öldürdüm.
Oğlum beni niye öldürüyorsunuz? Arada ben niye kaynadım?
Aha bir kill daha aldım. Herkesin kafasına vuruyordum. Lan Egeciğim bir dakika niye bana vuruyorsun? Hani benim hayranımdın Ege?
Ege.
Hani benim hayranımdın?
Hani benim Recep.
Allah öldürdüm birini. Allah Ege yine beni öldürüyordu.
Oğlum.
Ege'yi beni beni öldürüyordu Ege. Ege ama ben Ege'yi öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar.
Ne diyorsun Ege'ye sen ya?
Anam. Egeciğim gel buraya.
Oğlum.
Gel buraya. Sen beni öldürüyordun. Ayıp değil mi?
E, Ege'yi öldürüyoruz.
Aa, kaçtı Ege.
Aa, aa, ben niye?
Aa.
Anka seni öldürenin Anka seni öldürenin kanını yerde koymadım.
Oo, çok fena, çok fena, çok fena. Harikayım. Süper P V P yapıyorum artık. Oo, herkesi öldürüyordum. Kaç.
O birinci oldu.
Oo, ikinci oldum. <laughs> İkinci oldum Ozan.
Tamam, ne yapalım?
En güçlü benim.
Ne
Abi.
Güç bende artık.
yapalım?
Kılıcım elimde.
Abi yine çok
Aha.
Ne yapalım?
iyiyim ya.
Abi yukarıdaki balonları vurmaya çalışacaksınız ama T N T'leri vurursanız daha fazla balon patlatıyorsunuz.
Bu ne?
Peki ne? Okla mı olsan?
Yine ok değil.
Okla mı vuracağız?
Evet, okla vuracaksınız. Hareket edebiliyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım. Aha vurdum.
Ya bu niye patlamıyor ya?
Ya onu kim patlattı ya aradan?
Abi en fazla balonları patlatan yaşıyor. Söyleyeyim ben.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Bak T N T'leri sakın unutmayın. Patlatınca çok pis puan veriyor.
Bro deniyorum ama bulamadım T N T.
Nasıl bulamadın?
Ben hep uzak mevkilerin T N
Arada.
Yok, üç tane T N T patlattım da daha bulamıyorum.
T'lerini patlattım. Bi- Bitmiştir.
Tamam, buradan sonra artık okluyorsunuz abi.
Bitti değil mi şeyler?
Bitti galiba. Daha T N T çıkmıyor diye biliyorum. Bir de bunda birinci olan birinci, ikinci olan ikinci gidiyor genelde hep.
Allah, okum yetişmedi. Kaçıncıyım bilmiyorum şu an ha.
Vallahi her şey değişebilir. Ben üçüncüyüm. Sen şu an derecede gözükmüyorsun.
Ciddi misin?
Evet.
Abi çok kasıyorum kendimi ama çok kasıyorum. Birinci olmam lazım.
Kaan abi rakibin önüne geçerek adamın ok atmasını da engelleyebilirsin.
Ne yapabilirim?
Rakibin önüne geçerek.
Şöyle bak.
Önüme atlamayın lan. Oğlum bir tanesi ok atmış, patlamamış şey.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Bir tane adam ok atmıyor birinci.
Nasıl?
Dur lan, aynı adam değilmiş.
Öyle bir şey ihtimal yok abi.
Adamı dövüyordum yemin ediyorum.
Arkadaşlar arada vuramayınca sinir krizine giriyorum ben burada. Ah! Ah be! Kaçıncıyım? Ee, şu anda dereceye giremedim ama oyunda dördüncüyüm.
Ben nerelerdeyim? Oo.
Şu anda.
Aa.
Bro.
Ah, son ayında iyi bir puan alırsam arkadaşlar birinci olabilirim.
Abi ben bunu F beşte oynamanızı öneriyorum.
Ne yapıyoruz burada haberin o söyle. söyle.
Abi bir camın üstünden bir kez daha geçersen rengi değişiyor. Kırmızı olduğunda basmaman gerekiyor.
Anladım. Kırmızıya basmayacağız.
Aynen. Şey tur
Aynen. Kırmızı, kırmızı kötü, kırmızı pis.
Tamam.
diğer mora basabilirsin, kırmızıya basma. Hatta mora da basmamaya çalış bence.
Elimden geleni yapacağım. Ama şu an bir bende kasma var. F P S yükseldi.
Bu bence server'ın lagı.
Olabilir abi. Evet.
Çünkü ben bende de yaptı.
Yaptı mı? Bilmiyorum. Arada böyle atlıyor benimki.
Evet, şu an sekiz kişi var abi. Ölen arkadaşımızı göremiyoruz.
O zaman yerimde dur yerimde dursam ne oluyor?
Nasıl ya?
Bildiğim kadarıyla zamanla pıt pıt yapıyor, sonra ölüyorsun. Ulan çok karışık be.
Abi ne yaptın?
Gitarist değil.
Oğuzhan.
Oğlum sen ne yaptın?
Beni...
Aa ya.
Evet, Anka Lady'nin ölme sesi.
Evet. Bu arada gök gürültüsü çok güzelmiş.
Abi ne yapıyorsun? Hayır, hayır diyorum. Lütfen diyorum.
Aa öldüm ben de.
Aa.
Sonlara kaldım
Ya.
Neyse en azından evet
galiba.
Kaldım bro.
son, son üçtesin. Gitarist.
Bro kırmızının üstünden atlayınca sayıyor, haberin olsun.
Neyi sayıyor?
Ya hiçbir temas yapmamalısın.
Köşesine değdin öldün. Ben hep öyle ölüyorum.
Evet, gitarist
Ne oldu?
Ve gitarist birinci.
birinci.
Aa! <laughs> İki defa birinci oldum arda arda arkadaşlar. Mükemmel miyim neyim ya. Hadi önümde eğilin arkadaşlar. <laughs>
Hühü! Abi.
Aa, birinci oldum.
Aa, Hakan üçüncü olmuş. İkincisi.
Oğlum sen ikinci gözüküyorsun Kaan abi. Aynı puandasın adamla çünkü.
Ya nasıl benim ikinciye var? Ben birinci oldum.
Aa.
Oo bak Anka Lady benim önümde eğiliyor, görüyorsun.
Arkadaşlar ikinci oldum diyor ama aynı puanla nasıl ikinci oluyoruz ya?
Canım Anka.
Adamın ismi belki A ile başlıyorsa alfabetik sırada. Benimki G ya.
Ben, ben, ben de yaşadım onu. Ben de yaşadım.
Abi çok saçma ya.
Ama benimki A ile başlamasına rağmen ben de ikinci sıradayım.
Aa, bence oyun bize şey yapıyor abi. Yamuk yapıyor. Anka.
Olabilir. Siz üç kişi girdiniz falan diye.
Hadi,
<laughs>
Aynen değil mi?
hadi, açık sözlü adam.
Bir isteğiniz var mı Oğuzhan? Ee, söyleyeceğiniz bir şey var mı bro?
Yok brocum. Böyle şanslı güzel gelişleri bekliyoruz tekrar. Rast gelmeleri.
Abi <laughs> tesadüf geldi arkadaşlar.
Bir daha bizi takip etme.
Tamamen ben de çekeyim dedim. Ama işte Oğuzhan'la bizim böyle bir telepatik bağımız varsa artık hani. Aynı anda denk gelmiş olabilir. Ee, Ankacığım senin söyleyeceğin bir şey var mı canımcığım?
Aynen.
Bir daha bizi takip etme. Uzak dur bizden.
Ha, bunu mu söyleyeceksin?
Sapık.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yok tabii ki de. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz like'a basmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar ben Minecraft sapı. <laughs> Hep bunları takip ediyorum. <laughs>
Yazık ya. Vallahi asosyalliğin dibine vurmuş durumdasın.
Abi bir tane arkadaş baksana yazmış. Han Kanal gel Doto.
Gel Doto nedir ya?
<laughs> Foto yazacağız Doto'ya.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.